Ah, yeni kutuyu getirdim. Çok yoruldum. Bugün çok hareketli bir gün oldu. Bir kahve mi yapsam? Ya da raflarımı düzelsem? Yeni kutularımı açsam? Ah canım koleksiyonum, sizin için ne kadar çalıştım. En iyisi daha yakından bakayım her rafa. Ah, çok çalıştım bu koleksiyon için. Ufak tefek eksikliklerim var ama olsun. Harika yeni ayakkabılar getirdim. Müşterilerim bayılacak. Ah, çok güzel oldu. Ay, yardım edin. Yardım edin. Erik toplayalım dedik, ne hale geldik. Vay başıma gelen.
Var başıma gelenler var.
Aa, çok kötü.
Var başımıza gelenler var.
Merhaba kızlar. Ne oldu size böyle? Hoş geldiniz. Size yardım edeyim. İyi misiniz? Ah, bilmiyorsun şekerim.
Evet, bir.
Erik topluyorduk, üstümüz başımız bu hale geldi.
Evet, evet. Başımız halimize bak. Hepsimiz yırtık. Size geldik.
Ah, çok kötü oldu. Merhaba kızlarcık, yardım edeceğim size tabii ki. Hadi geçin, hadi geçelim. Ay bayıldım butiğine, harika. Neler giyeceğiz?
Ay hangisini alsam? Neyse şunu alacağım.
Ay hangisini alsam? Ah, bunu alayım en iyisi.
Bay bay.
Gelin ben size yardımcı olayım kızlar. Arka tarafta bir odam var. Orada giyinebilirsiniz. Hadi bakalım gelin.
Çok güzel bir elbise oldu. Ne güzel. Neyse ben çıkayım.
Hadi sen giydir.
Tamam. Bir şey koyayım. Ay aman çok tutayım. O. Ay. İşte
Hazır mısın şekerim, gelebilir miyim?
gelebilirsin.
Aa, çok güzel olmuşsun. Hemen bir ayakkabı da alırız şimdi sana. İyisin değil mi?
Tamam. İyiyim.
Hadi ben de giyineyim en iyisi.
Neyse ben de çıkayım.
Hadi sen çık.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Aa, sen de çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim. Hangi ayakkabıyı alsam?
Hangisi?
Aa, şurada da ayakkabı var. Oo, çok hoş hepsi, bayıldım.
Ben şunu yiyeceğim galiba.
Tamam.
Aç. Bir tane de birisi koyayım.
Tamam. Ben de şu mavi ayakkabıları alacağım.
Hangi, şu mu şu mu?
Mavi ayakkabılar.
Bu.
Evet. Diğeri terlik şekerim. Aa, çok sağ ol. Hemen giyineyim. Ay, hemen giyineyim ayakkabımı. Ay, bu bana tam oldu şekerim. Sen bu ürünleri nereden alıyorsun?
Tabii ki de hep bu markette. Hep market yok. Bu masadan alıyorum hep şekerim.
Bayıldım. Evet, işte hazırız. Harika olduk. Çok teşekkür ederiz şekerim. Ah, rica ederim kızlar. Kendinize dikkat edin, olur mu?
Ay ay.
O zaman size iyi yolculuklar. Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Ben de en iyisi şuraları toplayayım. Harika kızlardı. İnşallah bir daha ağaçlara dikkat ederler. Nereden devam etsem?